Merhabalar, Tinkercad ile Arduino derslerimize hoş geldiniz. Geçen dersimizde Digital Write komutunu kullanarak RGB LED kullanımını hem blok kodlama ile hem de metin programlama ile kodlayarak nasıl kullanılacağını görmüştük. Bu dersimizde PWM pinlerini kullanarak RGB LED kullanımını işleyeceğiz. Öncelikle internetten araştırarak RGB LED renk kodlarını bilgisayarımıza indirdik. Bu renk kodlarındaki değerleri RGB LED'imize vererek ara renkleri de nasıl elde edebileceğimizi göreceğiz. Örnek uygulamamızda breadboard'umuzun üzerine 2 adet buton ve 1 adet RGB LED yerleştirdik. Bu butonlara bastığımızda RGB LED renk kodlarından da yararlanarak elde ettiğimiz renkleri yakmayı sağlayacağız. Çalıştıralım simülasyonumuzu. Evet. Birinci butonumuza bastığımızda bakın şu rengi elde ediyoruz. İkinci butonumuza bastığımızda ise yine yeşilin farklı bir tonunu elde etmiş oluyoruz. Kullandığımız bakın şu an yaktığımız renklerimiz Color 50 olarak geçen renk ve Color 47 olarak geçen renktir. Evet, sizler de hazırsanız dersimize başlayalım. İnternet üzerinden RGB LED renk kodları yazdığımızda karşımızda onlarca yüzlerce doküman çıkacaktır. Bu dokümanlardan yararlanacağız. Bakın şöyle bir dokümana tıkladık. Bakın burada renk görünümü, renk adı ve RGB değerleri yazmakta. Mesela örnek olarak şu beyaz rengine bakalım. Beyaz renginin RGB değerleri 255, 255, 255. Geçen dersimizde biliyorsunuz biz beyaz rengi RGB LED'imizde Digital Write komutunu kullanarak yakmıştık. Nasıl yakmıştık? Hem kırmızıya hem yeşile ve hem maviye high yaparak yani 1 yazarak 255 değer, beyaz değerini elde etmiştik. Ama bakın aynı zamanda analog write komutunu kullanarak 255 değerlerini vererek aynı beyaz rengi elde edebileceğimizi buradan görüyoruz. Peki ara değerleri nasıl yapıyoruz? İşte yine analog write komutunu kullanarak bakın mesela gümüş rengini 192, 192, 192 değerlerini vererek elde edebildiğimizi buradan görüyorsunuz. Mesela mor, morun farklı bir tonu yine. Yine mesela koyu yeşili elde edebilmek için kırmızıya 0, yeşile 128 ve maviye 128 değerini vererek elde edebildiğimizi görüyoruz. Yine farklı dokümanlardan bakın farklı değerlere ulaşabiliriz. Mesela işte buradaki pembe rengini elde etmek için 255, 192, 203 değerini verdiğimizde bu rengi elde ettiğimizi göreceğiz. Şimdi bunun uygulamasını hep beraber gerçekleştirelim.
Tinkercad ile giriş yaptıktan sonra devreler bölümüne geliyoruz ve yeni devre oluştur diyoruz. Hemen buradan bir breadboard, bir de Arduino alıyoruz. Daha sonra RGB LED'imizi alıyoruz. Bu şekilde board'umuzun üzerine yerleştiriyoruz. Yine iki tane buton alalım. Butonu şöyle breadboard'umuzun orta kısmına bu şekilde yerleştiriyoruz. Buton nasıl bağlanır? Geçen derslerimizde görmüştük. Öncelikle 5 volttan bir tane hat çekiyoruz. Artıya. Yine GND'den bir hat çekiyoruz. Onu da şöyle eksi hattına bağlıyoruz. Düzenli olması açısından 5 voltu kırmızı, GND hattımızda siyah yapıyoruz. Evet. Butonumuzun bakın artık şu bacağın hepsinde aynı iletkenlik mevcut. Butonumuzdan şuradan 5 volta bir tane hat çekiyoruz. Yine diğer butonumuzdan da aynı şekilde 5 volta bir hat çektik. Yine bunları karışmaması açısından kırmızı yapıyoruz. Kırmızı yapıyoruz. Daha sonra 1K'lık bir direnç alıyoruz. Zaten aldığımızda direnç 1K'lık bir direnç. Bunu butonun diğer bacağından eksi ile birleşecek şekilde, bakın şu bacağı eksi hattına bağlanacak şekilde bağlıyoruz. Yine diğer butonumuzu da aynı şekilde bağladık. Daha sonra bu butonlarımızdan butonlarımızı kontrol edebileceğimiz pinlere bağlantı sağlıyoruz. Mesela şu butondan alalım. Şöyle götürüyoruz. 3 numaralı pinimize bağlıyoruz. Diğer butondan da aynı şekilde götürüyoruz. Bunu da 4 numaralı pinimize bağlantısını sağlıyoruz. Renk kablolarımızın renklerini de değiştirelim. Birini turkuaz yapalım, birini mor yapalım. Evet. Şimdi RGB LED'imizi bağlantısını gerçekleştirelim. RGB LED'lerimizde biliyorsunuz yine direnç kullanıyorduk. Kullandığımız direnç 220 ohmluk bir direnç kullanıyorduk ortalama olarak. Hemen kopyala yapıştır diyerek diğer bacaklarına da aynı direnci götürüyorum. Bizim ortak katotluydu RGB LED'imiz. Bakın şu ortak katot ucunu da alıyorum. GND hattına bağlantısını sağlıyorum. Geçen dersimizde biliyorsunuz RGB LED'imizin kırmızı bacağını 9 numaralı PWM pinle, mavi bacağını 10 numaralı PWM pinle ve yeşil bacağını 11 numaralı PWM pinle bağlamıştık. Yine aynı şekilde bağlantısını sağlayalım. Kırmızıyı 9'a, Maviyi 10'a, yeşili de 11'e bağlayalım. PWM pinlerini hem dijital hem analog olarak kullanabiliyoruz. O yüzden PWM pinlerini geçen derste o yüzden tercih etmiştik. Ama normal pinleri, yani PWM olmayan pinleri analog olarak kodlayamıyoruz. Bakın mesela şu 7'yi sadece dijital olarak kodlayabiliyoruz. İlk derslerimizde bunu söylemiştik. Evet, bu şekilde bağlantımız bitti. Şunların da renklerini yapalım. Kırmızı, mavi ve yeşil. Şimdi gelelim kod kısmına. İlk olarak yine blok olarak kodlayacağız. Buradaki kodlarımızı siliyoruz. Analog olarak kodlayacağımız için bakın geçen dersimizde şunu almıştık. Dijital olarak kodlayacağımız için bu pini almıştık. Bu sefer şunu kullanıyoruz. Bunu kullandığımızda karşılığına hemen bakalım isterseniz. Bakın tekrar göstereyim. Geçen hafta aldığımız şunu aldığımızda bakın bu otomatik olarak pin mode 0 output, yani digital write olarak kodlarımız geldi. Bugün şunu alıyoruz. Bakın bu sefer ne oldu? Pin mode output, yine bu sefer analog write olarak kodlarımız geldi. Evet. Biz bugün analog olarak kodlayacağımız için yine bunu alıyoruz. Öncelikle ulaşmak istediğimiz renkleri ve şöyle yapalım. İlk olarak çalıştırdığımızda RGB LED'imiz zaten sönük ama sürekli sönük olarak ayarlayalım. Bakın 9 numaralı pinimizi 0 değerine, 10 numaralı pinimizi 0 değerine ve 11 LED'imizi 0 değerine. İsterseniz bunların yerlerini değiştirelim. Çünkü sırasıyla RGB olsun. Evet, bu şekilde 0 değerine ayarladık. Şimdi buton kontrolünü sağlayalım. Nasıl yapıyorduk buton kontrolünü? Öncelikle birinci butonumuz şu mavi ile bağladığımız, turkuazla bağladığımız buton 4 numaraydı. Bakın diyorduk ki girişten hemen diyorduk ki 4 numaralı sayısal pinimizi oku. Bu okuduğumuz değer eğer 1'e eşitse, yani basıldıysa, butonumuza basıldıysa 1'e eşit ise, tabi onun için de hemen denetlemeden eğer ise alıyoruz. 1'e eşit ise Şunları çoğaltalım. Tekrar buraya koyduk. Evet. 1'e eşit ise hangi rengi yakmak istiyoruz? Hemen buradan şu tablodan yararlanalım. Mesela hangi rengi yakmak isteyelim? Şu Color 43'ü yakmak isteyelim. 153, 204, 0'mış. 153, 204, 0. Hemen şöyle yapalım. 153, 204 ve 0. İsterseniz çalıştıralım. Bakın butonumuz 1 olduğu anda bu yanacak. Ama butonumuz 1 olmadığı zaman da ledlerimiz sönecektir. Simülasyonumuzu başlat diyelim. Kodları da gizleyelim. Bakın bastığımızda buradaki renge yakın bir renk. Tabii ki birebir aynısı olmayacaktır ama çok yakın olduğunu görelim. Şunu yapmıştık biz. Evet, şu rengi hemen hemen aynı rengi elde ettiğimizi görüyoruz. Şimdi diğer butonumuz için de başka bir renk seçelim. Mesela şunu seçelim. 153, 51, 102. Hemen kod kısmına geliyoruz. Şunu çoğalt diyoruz. Diğer butonumuz bakın morla 3'e bağlıydı. Hemen 3 numaralı sayısal pini oku diyoruz. Eğer 3 numaralı sayısal pinimiz 1 ise yanıyorsa hangi değerleri veriyorduk? 153, 51, 102. Kırmızı pinimiz 153, yeşil, kırmızı ledimiz 153, yeşil ledimiz 51 ve mavi pinimiz de 102. Şimdi çalıştıralım. Tekrar kodlarımızı saklayalım. Evet. Bakın birinci butona bastığımızda yeşilin bir tonu, ikinci butona bastığımızda da kırmızının veya işte pembenin bir tonu elde etmiş olduk. Evet, şimdi bu kodların aynısını bir de metin olarak kodlayalım. Simülasyonu durduruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kodlarımız hazır geldi. Ama biz bu kodları kullanmayacağız. Kendimiz sıfırdan baştan aynı kodları yazalım. Evet, tüm kodları buradan silelim. En baştan yazalım. Void setup yazıyoruz biliyorsunuz ilk olarak. Parantez açtık, kapattık. Süslü parantezlerimizi açtık, kapattık. Bu şekilde tanımlama işlemlerini ve bir kere çalışacak kodlarımızı buraya yazıyorduk. Hemen ardından void Loop yazıyoruz. Döngü kısmında buraya gidiyor. Şimdi önce tanımlamalarımızı yapalım. Pin mode 9 numaralı pinimiz output. Parantezi kapattık. Yine pin mode 10 numaralı pinimiz output. Pin mode 11 numaralı pinimiz output olarak ayarladık. Bunlar RGB LED'imizin bacaklarının bağlı olduğu pinlerdi. Şimdi dirençlerin bağlı olduğu, butonların bağlı olduğu pinleri yazalım. Onları da tanımlayalım. Pin mode 3 numaralı pinimiz ne oldu? Buton olduğu için input, yani giriş olarak ayarladık. Yine aynı şekilde pin mode 4 numaralı butonumuz input. Bakın buraya biz aslında şey de yapabiliriz. Mesela bir kere çalışacak kodumuzu da buraya yazabiliriz. Birazdan onu da deneriz. Şimdi tanımlama işlemlerimizi yaptık. Şimdi döngü işlemlerine geçelim. Hemen ilk başta ledimiz sönsün diyorduk. Yani hiçbir şeye basmadığımız zaman ledlerimiz sönük oluyordu. Hemen analog olarak analog write parantez açıp kapatıyoruz. 9 numaralı pinimiz 0 değerinde. Evet. Analog write 10 numaralı pinimiz. Bunu şöyle yazalım. Yine 11 yapalım. Sırayla olsun. RGB şeklinde. 10 numara, 11 numaralı pinimiz yine 0. Analog write 10 numaralı pinimiz 0. Evet. Şimdi buton kontrolümüzü yapalım. Ne diyorduk? If parantezimizi açıyoruz. Digital read, yani dijital olarak oku. Neyi okusun? 4 numaralı pinimizi okusun. Eğer 4 numaralı pinimiz eşittir eşit, yani iki tane eşittir yapıyoruz. 1 ise, peki niye 1 ise eşittir eşit kullanıyoruz? Biz biliyorsunuz normal tanımlamalarımızı, yani değişken tanımlamalarımızı eşittirle yapıyorduk. İşte if'in içindeki karşılaştırmaları ise eşittir eşit şeklinde yapıyoruz.
Hemen süslü parantezimizi açtık. Bu şekilde eğer digital write dijital olarak 1'e bastığımızda RGB LED'imizin alacağı değerleri şuraya yazacağız. Artık şunları buradan kopyalayabilirim. Bakın kopyala dedim. Buraya geldik ve şimdi değerleri yazalım. 9 numaralı pinimize ne yazıyorduk? 153 değerini, 11 numaralı pinimize 204 değerini ve 10 numaralı pinimize de 0 değerini yazıyoruz. Şimdi bu birinci butonla olan işimiz bu kadar. Şimdi aynısını bir daha kopyalıyoruz. Bakın şuradan ikinci buton için olan kodlarımızı yazıyoruz. If digital read 3 numaralı butonumuzu oku. Eğer 1 ise bu sefer 9 numaralı pinimiz yine 153'müş. 11 numara 51 ve 10 numaralı pinimize de 102 gönderiyoruz. Evet, bakalım. Bir yanlışlık yaptık mı? Sanırım yapmadık. Evet, çalıştıralım şimdi. Şurada bir hata verdi. Evet, hatamız şurada. Bakın şuradaki pin modun ikinci o'sunu büyük yazmışız. Tinkercad'de simülasyonların daha düzgün çalışabilmesi için sonuna şöyle bir 10 saniye, 10 milisaniyelik bir bekleme süresi koyuyoruz. Bu şekilde simülasyonlarımız daha performanslı çalışıyor. Evet, simülasyonumuzu başlat dedik. Birinci butona bastık. Renk yandı. İkinci butona basılı tuttuğumuzda ise bu renk yandığını görüyoruz. Şimdi bunları Arduino'ya yükleyerek gerçek Arduino üzerinde nasıl çalışıyor bir de ona bakalım. Evet, simülasyonu durdur dedik. Bakın şuradan ister kodu indirebiliriz veya kopyala yapıştır yaparak şuradan direkt kopyala yapıştır diyerek Arduino'ya gönderebiliriz. Bu sefer indirerek yapalım. Masa üstünü seçiyorum. RGB diyelim 2 buton, RGB 2 buton diye isimlendirdik. Kaydet diyoruz. Evet, şuradan açtık. Klasöre taşımam gerekiyor diyor. Taşı dedik. Evet, şimdi ben Arduino'yu bağlıyorum. Kodumuz otomatik olarak geldi. Evet, bu kodlarımızda küçük bir değişiklik yapalım. Mesela bakın şu MBOI Setup bölümünde nasıl çalıştığını bu arada anlamamıza yardımcı olur. Şu analog 9 komutunu alıyorum. Bakın buraya yaptım. Buraya tabi 255 diyorum. Yani RGB LED'imizin kırmızısını yakıyorum. Delay 1 1000 diyelim. Bir saniye bekleyelim. Sonra söndürüyorum. Yani başlangıçta bir kere kırmızı led yansın, sönsün. Hatta bunu iki kere yapsın. Şöyle komple kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Yansın, sönsün, yansın, sönsün. Ondan sonra sürekli olarak sönsün. Ne zamana kadar? Butonlara basıncaya kadar. Evet, şimdi denememizi yapalım. Araçlardan bakıyoruz. Arduino'muz takılı. Portumuz bağlı. Kodumuzu yükle diyoruz. Evet, kodumuz yüklendi. Bakın RGB LED kırmızı olarak yandı, söndü. Şimdi butonumuza basıyoruz. Butona bastık. Bu rengi elde ettik. Diğer butona bastık. Bu rengi elde ettik. Bağlantılarımızı da bakın bu şekilde bağladık. Burada bir hatırlatma daha yapacağım. Bakın eğer siz de bu tarz bir breadboard kullanıyorsanız breadboard'umuzun tam ortasında şu noktalar arasında bir yalıtkanlık var. Yani bunlar birbirine bağlı değildir. O yüzden board'umuzun alt tarafını yan tarafına iletmek için, şu iletkenliği sağlamak için şu araya bu şekilde birbirini bağlamamız gerekiyor. İsterseniz bir çıkarıp deneyelim. Bakın çıkardım. Ve işte gördüğünüz gibi kararsız bir şekilde çalışmaya başladı. Evet, tekrar bunu taktığımda bakın çalışıyor. Evet, bugünkü dersimizde gördüğünüz gibi RGB LED'i analog olarak nasıl çalıştırabileceğimizi, bir butonla beraber nasıl kullanabileceğimizi gördük. Hem blok kodlama olarak hem de metin programlamayla bu işlemleri nasıl yapacağımızı ayrı ayrı tek tek görmüş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.